Bence.
İki elimle nasıl yapacağım?
Heh. Biriyle İpek'i tutacaksın, biriyle de arabanı süreceksin.
Bunu sen.
Ben mi? İyi tamam. Arkadaşlar dur dur dur, saçı saçı. İpeği ben alacağım. Evet. Arabayı da Ada bebeğini düşürdün işte.
Ay.
Heh.
Gitme ben.
Arabasını da Ada alacak.
Ay buradan bir şeyler çıktı.
Ne çıktı? Ne var orada?
Paralar çıktı.
Aa, şeyin kasanın eşyaları anneciğim, oyuncaklar. Onu da yerine koyalım.
Ben seni yeneceğim.
Yavaş. Ay İpek bizi geçiyor bak Ada. Bak bizi Ada geçiyor. Seni seni seni. Aa eyvah, ne oldu? Öyle koşarsan işte önüne bakmadan düşersin.
Robot kadar.
Robota mı çarptın arkadaşlar? Ev kazası, ufak bir ev kazası yaşadık.
No, no.
Neyse, Allah'ın beterinden esirgesin. <laughs> Hadi bakalım.
Göstereyim sana nasıl oldu.
Evet.
Göstereyim sana nasıl oldu.
Hayır hayır, gösterme.
Göstereyim.
Gösterme. Bak göstereceğim diyor. Nasıl düştün?
Böyle göstermeden sonra gel. Bütün rapora gitti.
Allah Allah, öyle mi yapıştın yere? Arkadaşlar nasıl düştüğünü ağır çekimde Ada tekrar bize ağır çekimde nasıl düştüğünü gösterdi.
No, no.
Hadi bakalım. Biz de İpek'i oturtalım şöyle mama sandalyesine. Ay burada ne var? Sedoş, burada kokmuş çoraplar var. Evet, Adanın kokuşmuş çorapları var. Al o çoraplarını. Al çabuk. Heh. İpeği oturturuz.
Kokmaz İpek.
Ya bak bebeğin burnuna çorap sokuyor arkadaşlar. Yapma, çok ayıp. Hayır. Hayır, yapma öyle pis şeyler. Bir arada İpek'in saçlarını bak yine tara, tamam mı?
İyi, çok kötü kokuyorlar.
Heh. Ver onları, ver, kirli atalım, ver. Ya çok kötü. Senin kendi ayakların kötü kokuyor diyorsun. Heh. İpeği de böyle koyarsak. Çok güzel oldu Ada. Ne dersin? Bebek araba, gülü de koy bebek arabasına.
Evet.
Masamıza da yerleştirelim. Bakalım şimdi Ada, bir de arkadaşlar durun bir saniye. Bir de bitmiş haline bakacağız iyice buranın. Bakalım bitmiş hali nasıl görünecek, güzel olacak mı? Evet, bence çok güzel bir oyun alanı oldu.
Evet, ben de çoraplarımı çıkarttım.
Evet, stüdyo gibi oldu Ada burası. Miki sen daha orada mısın? Gel bakalım. Heh, bak soğanın buldum şurada, elma, çilek, armut falan var. Al hangisini ne yapacaksan. Bak şimdi yemeği bıraktı bak. Yapma anneciğim, hayır. Ada hayır lütfen, güzel sev. Tamam. Tamam hadi Barbie Rüya evinden gelsin. Hadi, hadi arkadan dolanın hadi. Hadi arkadan dolanın. Komşuculuğa gelin. Dolanabiliyor musun? Geçiyor musun?
Hayır.
Geçip. Ay perdeye mi takıldınız? Tırnaklarına bak, perdeye tak. Gelin bakalım. Bak, bak nerede bu?
Hu hu, komşu komşu neredesiniz?
Buradayız.
Gelin bakalım, hoş geldiniz.
Ding dong.
Ay kapıyı açayım, kim gelmiş? Aa, burada çok sevimli tatlı bir pati görüyorum. Gel bakalım Miki, hoş geldin. Gel bakalım, gel. Gel Barbie'lerle havuzda yüz bakalım. Gel biraz kaydıraktan kay. Gel. Tamam hadi gel Ada, yürür artık Miki. Miki boş ver, kendi dolansın gelsin annem. Heh. Gel bakalım. Hani annen? Hani anne? Kızım sen nereden geliyorsun? Aa, arkadaşlar üstüme iyilik sağlık. Kızım evi devireceksin. Ay Barbie'ler vallahi asansörde kalmışlar hala. İmdat Sedoş, kurtar bizi. Ada evi devirirse biz de asansörden düşeriz. Kızlar siz ne yapıyorsunuz ya? Ada hepsi devrilir. Hayır Ada. Ada buna izin vermiyorum. Ada. Ada izin vermiyorum. Kırılacaklar. Korkuyor bak Miki. Bak, bak yukarıya bakıyor. Ne oluyor ya yukarıda diyor. Ne yapıyor bunlar ya yukarıda? Barbie rüya evini kafama geçirecekler. Ben şuradan bir çıkayım. Ya şu kapıdan bir geçemedim ya. Anne, anne neredesin? Şşt, kız anne, beni buradan al. Anne,
Arkanda anne.
anne gelir misin?
Uyuyor. Arkanda anne, görmüyor musun?
Ya mutfakta çok güzelmiş.
Masanın altında.
Bir şeyler mi yesem? Fırında pizza var.
Küçük kedi.
Ada, şşt, annem nerede görebiliyor musun?
Geliyorum. Sen bakmıyorsun ama masanın altında uyuyor, yatıyor.
Şşt, anne neredesin? Ya arkamı da dönemiyorum. Ne, şöyle arkamı da bilmiyorum.
<laughs>
Önüm neresi, arkam neresi bilmiyorum ki ben. Hiç bilmiyorum ki. Neresi ya? Anne, annecik ay. Ya Ada alacağın olsun.
Arka burası.
Takla attım resmen. Oy.
Arka burası.
Ya ben gidiyorum ya buradan.
Arka burası.
Gidiyorum ya. Anne gel al kız beni. Süt emeceğim. Ha, annemi gördüm ya. Anne kız sesleniyorum. Niye cevap vermiyorsun? Oy ayaklarım kayıyor. Arka ayağım kayıyor resmen ya. Anne bir süt içeceğim mi ya? Şişt, bana süt versene. Anam, annem de çok kızgın ha. Sinirli. Nasıl tavlayacağım ya? Şişt, Ada kız. Annem bana süt vermiyor ha. En iyisi şöyle şirinlik yapayım ya. La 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 la. Ay kafamı sallayayım da. Ay ay. Kafamı sallasam annem süt verir mi? Yok ya ben gidiyorum ya.
Sen acıyı da annenin sana.
En iyisi yatayım ya. En iyisi yatayım. Ada gel birlikte yatalım.
Tamam.
Ay Ada hadi gelin. Kaldın Miki ile orada. Sohbetiniz koyu galiba. Kızım bırak bak bak Ada. Ada vallahi bak Mişa kızacak. Mişa bak kulaklarını sivriltti görüyor musun? Tamam ben kapatıyorum o zaman.
Hayır, hayır, hayır.
Kapatıyorum. Tekrar koy bebeklerini. O zaman al burada sepete koy. Tamam al oradan. Al oradan. Al oradan sepete koy hepsini. Evet. Bak düştü yine. Hepsi düştü arkadaşlar. Devirme dediğim halde. Tamam yerleştir hepsini. Dikkat et Mickey'e de ver. Ver koyalım sepetlerini. Ne yapacaksın? Geri mi yerleştiriyorsun?
Evet.
İyi tamam ben de böyle oturtayım o zaman bu Barbie'yi de. Heh.
Mutfakta yemeği kim yapacak, pişirecek? Bak yemekler de yerde kaldı. Yine dağıldı her yer. Yok. Şimdi Barbie'lerle mi oynayacaksın? Tamam hadi kapat. Kapat asansörü tamam. Bak Mickey korkuyor. Kızım bak hayvanın üstüne düşecek bebekler. Ne yaptın, buldun mu kıyafet?
Buldum.
Onları mı çıkarttın? Ben de burada Barbie'nin aksesuarlarını getirdim. Ada bakalım içerisinde neler var. Belki işine yarayacak parçalar, malzemeler vardır. Bak şurada da ayakkabılar varmış. Evet, o kutuların içerisinde Barbie'nin eşyaları olabilir. Bakalım burada ördek falan var ama.
Burada Barbie'nin kanıtı var.
Evet, Barbie'nin kelebek kanadı var. Bir sürü Barbie eşyası var. Adı bunlarda. Ben böyle saklıyorum ya kaybolmasın diye.
Evet.
Bak burada da Chelsea'nin kanadı var.
Aa, Barbie'nin gözlüğü.
Aa, Barbie'nin güneş gözlüğü. Bak Barbie'nin hayvanları da burada. Arkadaşlar.
Güneş gözlüğü lazım.
Evet.
Lazım.
Bak Barbie'nin küpesini buldum. Arkadaşlar Barbie'lerin bütün eşyalarını ben kaybolmasın diye miniş miniş böyle saklıyorum.
Evet. Aa, Lola'nın pastası.
Lola'nın pastası mı?
Evet.
Aa, Lola'nın evini de getirebilirsin. Eşyalarını koyalım.
B, C, sen.
Ve su şişesi. Burada mutfak eşyaları da var Ada bence. Ben sana söyleyeyim. Bak havuzun meyve suyu. Bu havuzun şişesi.
Aa, evet. Bu da şeker için.
Aa, şeker arabasının şekeri. Her şey burada arkadaşlar.
Bu da hayvanların ilaçı.
Evet, hayvanların ilaçları.
Aa!
Bakayım. Barbie'nin masası, masa süsü değil mi çerçevesi? Köpeğinin fotoğrafının çerçevesi.
Evet.
Bence de hemen yerine koy onu.
Dur dur bir dakika.
Hayır hayır, fotoğrafı koy sadece. Bak bunu sonra karıştırırız. Barbie'nin fotoğrafını koy bence. Evet, oradan geç bakalım. Hemen öyle masasına ya da sehpasına koy Ada fotoğrafı.
Masasına.
Ya ama o yemek masası normal sehpası olacak. Bak şöyle yaparsak eğer. Gel bakalım.
Burada bebek uyudu o.
Chelsea'yi mi uyutuyorsun orada? Dur bak şöyle yapalım. Heh. İşte buraya koyabilirsin.
Tamam.
Evet, yatağını da şöyle koyalım. Evet, işte Barbie'nin köpeğinin fotoğraflı. Evet, Chelsea'yi yine yatırabilirsin istersen öyle. Evet.
Üstünü de örtelim misin?
Örtelim.
Ay ay sıcak da hava.
Sıcak mıydı hava? İyi tamam, böyle kalsın o zaman. Koltuğu da şöyle koyalım.